Aman tanrım. G T A altı dört K artı altmış F P S. P S beş Pro için yeni yapay zeka her şeyi değiştirebilir. G T A altı fragmanının ikinci versiyonu sadece iki aydır yayında ve şimdiden G T A beşin on iki yılda kırdığı tüm rekorları alt üst ediyor. Hiç şaşırtıcı değil. G T A altı tüm zamanların en pahalı oyunu olacak ve banka soygunu görevine ait ilk oynanış videosu bize neler beklediğimizi gösterecek. Ama işler daha da çılgınlaşıyor. Eski bir Rockstar Games geliştiricisi şimdi sessizliğini bozuyor. Bu kişi Mindzie'nin çıkışındaki başarısızlığı açıklıyor ve yeni bir versiyon duyuruyor. Ve şimdi bomba geliyor. P S beş Pro yalnızca performansı değil, aynı zamanda G T A altının oynanışını da sonsuza dek değiştirebilecek devasa bir yapay zeka güncellemesi alacak. Ayrıca Rockstar Games resmi olarak bir G T A efsanesinin yasını tutuyor. Bugün bunları ve çok daha fazlasını detaylıca inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, inanması zor ama G T A altının ikinci fragmanının yayınlanmasının üzerinden şimdiden iki ay geçti. Evet ve bu fragman tabii ki bomba gibi patladı ve dün itibarıyla G T A beşin yıllardır kırılamayan rekoru kırıldı. Çünkü ikinci fragman gerçekten de iki ayda G T A beşin ilk fragmanının on üç yılda aldığı kadar izlenmeye ulaştı. Evet, buradan kesinlikle görüyoruz ki G T A beşten bu yana hayran kitlesi kesinlikle büyüdü. Tabii ki genel olarak sosyal medyada buna dahil. Evet ve artık yavaş yavaş G T A beşin devamının çıkma zamanı geldi. Bunu zaten uzun zamandır istiyorduk. Ve şimdi burada doğrudan G T A beşin grafiğini G T A altı ile karşılaştırdığımızda, özellikle de G T A beşin ne kadar yaşlandığını gördüğümüzde bunu fark ediyoruz. Benim favorim kesinlikle sualtı dünyasının karşılaştırılması. Ayrıca şu kokteyl bardağındaki detaylara da bir bakın. Evet, G T A altı, G T A beşi adeta Minecraft gibi gösteriyor. Evet ve bu iki ay içinde fragman tabii ki didik didik incelendi ve böylece bazı hayranlar bir araya gelip bir görevi çözdüler. Ve bu G T A altıdan bir görev, hatta belki de anahtar bir an olabilir. Bu görevde ise gerçekten bir banka soygunu söz konusu. Bütün sahneleri bir araya getirdim ve tamamı bir arada böyle görünüyor. Bu sahnelerde Jason ve Lucia'yı bir bankada görüyorsunuz. Bunlar soyguna tamamen normal bir şekilde başlıyor. Birkaç çalışanı tehdit ediyorlar ve verilere ulaşmak istiyorlar. Bu sahnedeki ilginç bilgi ise şu. Gerçekten de bu iki bin iki yılındaki Vice City'dekiyle aynı banka.
Sonraki sahnelerde Jason, Raul ve Lucia'yı görüyorsunuz. Yani eğer Jason'ı hemen bulamazsanız şu anda arka planda ateş ediyor. Evet ve Raul kesinlikle çok çok önemli bir karakter olacak. Rockstar Games'in eski bir çalışanından bazı bilgiler aldım ve sanırım önümüzdeki canlı yayınlarda ve videolarda bundan bahsedeceğim. Gerçek şu ki bu sahnede bankadan çıkıyorlar ve her taraftan ateş altına alınıyorlar, ardından kovalamaca başlıyor. Evet, bu klasik kovalamaca sahnelerini çeşitli G T A oyunlarından biliyoruz. Burada mesela G T A San Andreas'tan bir örnek. Ve Lucia polisten kurtulmak için bir roket atar almaktan kesinlikle çekinmiyor. Bu arada bu an aynı zamanda her şeyin ters gittiği ve Lucia'nın belki de hapse girmek zorunda kaldığı kilit an olabilir. Ama üçlünün kaçmayı başarması da mümkün. İlginç olan şu ki eski sızıntılara baktığımızda benzer bir sahne buluyoruz ve bu belki de bu görevin alfa versiyonu olup olmadığını düşündürüyor. Evet, bu noktada gerçekten çok ilginç. Üçüncü fragmanın bize neler göstereceğini merak ediyorum. Evet, Rockstar Games'in kalitesi ve detaycılığı zaten yıllardır bildiğimiz bir şey. Bu yüzden Rockstar Games'i seviyoruz ve insan Rockstar Games'teki herkesin kaliteye önem verdiğini düşünebilir. Evet, Leslie Benzies için de aynı şey söyleniyordu. O, Rockstar Games'teki en önemli kişilerden biriydi. Sonra stüdyodan ayrıldı ve kendi stüdyosunu kurdu. Evet, ve çıkardığı oyunu da geçenlerde oynadık. Adı Mindzie. Evet, şimdi tekrar Mindzie hakkında kötü konuşmadan önce bırakın aşağıdaki görüntüler konuşsun. Evet, hayranlar hayal kırıklığına uğradı ve öfkelendi. Bu eski çalışandan çok daha fazla kalite beklemişlerdi. Bu arada bu kişi G T A Online'daki M K ikinin mucidi. Evet, tam da bu kişi şimdi kamuoyuna açıklama yaptı. Leslie Benzies, Mindzie'nin yeniden başlatılacağını doğruladı ve çalışanlara yönelik yaptığı açıklamada Mindzie'deki hataların hem iç hem de dış sabotajcılardan kaynaklandığını iddia ederek tartışma yarattı. Evet, birisi nazar değdirdi ve Mindzie sabote edildi. Şimdi soru şu, bunu nasıl pazarlamayı düşünüyor? Yani şimdi geliştirilmiş bir versiyonun çıkacağını nasıl duyuracak? Çünkü gerçekten ciddiyse ve şöyle diyorsa, vay bu sabotajdan dolayı çok hayal kırıklığına uğradım. Size paranızı geri alma imkanı sunuyorum. Ve burada çok net bir şekilde görüyoruz ki bir oyunun çıkış tarihi ne kadar önemli. Çünkü bir oyunu piyasaya sürmek herkesin yapabileceği bir şey. Ama zaman ayırıp oyunu ancak kalite zirvedeyken piyasaya sürmek, bunu çok az kişi başarabiliyor. Ve bu noktada Sam Houser ve Rockstar Games'ten özür dilemek istiyorum. Oyunu erteledikleri için onlara bu kadar çok sitem ettiğim ve küfrettiğim için. Şimdi kalbimin derinliklerinde biliyorum ki beni hayal kırıklığına uğratmayacaksınız. Evet ve özel bir oyun söz konusu olduğunda da kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacağız.
Bundan tamamen eminim. Ve bu oyun Death Stranding iki. Evet, eleştirmenler, hayranlar ve çeşitli oyun stüdyoları hemfikir. Death Stranding iki şimdiye kadar yapılmış en iyi grafiğe sahip olacak. Lütfen şu oyun içi grafiğe bir bakın. Bu oyuncuyu gördüğünüzde gerçekten de yeni bir The Walking Dead sezonu olduğunu düşünebilirsiniz. Ve burada grafiği doğrudan karşılaştırdığımızda G T A altının ikinci fragmanındaki grafiklerle Death Stranding ikinin oyun içi grafikleri arasında kesinlikle şunu söyleyebiliriz. G T A altının bize sunacağı imkanlarla G T A altı grafik açısından kesinlikle çok iyi temsil ediliyor. Ve şimdi başka bir konu. Aranızdaki eski oyuncular kesinlikle G T A San Andreas'taki yükleme ekranlarını hatırlıyordur. Bu yükleme ekranında adeta bir şekerleme yapabiliyordun. Bu yükleme süreleri oyun dünyasında gelecekte artık olmayacak. Bunu aralarında Take iki'nin de bulunduğu şirketler yükleme ekranlarının ortadan kalkacağına dair bir patentle duyurdu. Ve burada tekrar Death Stranding ikiye odaklanırsak, ki şu anda gerçekten üst düzey bir oyun, lütfen bana şunu söyleyin. Hangi oyunda menüden oyuna bu kadar hızlı bir geçiş gördünüz? Evet arkadaşlar, PlayStation beş Pro'ya geçmenin deyip değmeyeceği konusunda hala tartışabilirsiniz. Birileri diyor ki, hayır dostum, bu sadece aşırı pahalı bir PlayStation beş versiyonu, hiç değmez. Derken diğerleri ise PlayStation beş Pro'nun geleceğin ta kendisi olduğuna yemin ediyor. Ve şimdi PlayStation beşin yaratıcısı bizzat konuştu ve iki bin yirmi altı için A M D ile bir işbirliği duyurdu. Tüm bunlar elbette tüm PlayStation beş Pro sahipleri için ücretsiz olacak ve bu teknoloji sayesinde hatta çapraz ağlar bile mümkün olacak. Yani P S beş Pro oyuncularının P S oyuncularıyla birlikte oynayabilmesi bile mümkün olabilir. Ve hedef çok net. Daha iyi grafikler ve performans, daha yüksek kare hızı, daha keskin görüntüler, daha az yapaylık ve Nvidia D L S S gibi rakiplere karşı belirleyici bir adım. Bu bilgi elbette bir sonraki ekran kartı nesline de yansıyacak ve böylece yine konsol ile P C arasında bir bağlantı kurulmuş olacak. Bu da gelecekte biz oyuncular için büyük bir avantaj sağlayacak. Evet, ilginç olan şu ki Sony ile Rockstar Games arasında açıkça bir işbirliği var. Ve şimdi bu zamanlamaya daha yakından bakarsanız tam anlamıyla cuk oturuyor. Güncelleme iki bin yirmi altı yılında geliyor ve G T A altının çıkışı da aynı şekilde. Bu güncelleme PlayStation beş Pro'nun öyle bir performans göstermesini sağlayabilir ki G T A altıyı belki de çok yüksek çözünürlükte ve artı olarak altmış F P S ile oynayabiliriz. Şimdi tam olarak böyle mi olacak yoksa farklı mı? Bunu önümüzdeki aylarda kesinlikle gözlemleyeceğiz.
Evet, madem yapay zekadan bahsediyoruz, bu konuda eski bir Rockstar Games çalışanı bir röportajda görüşlerini paylaştı. Çünkü o G T A altının şimdiye kadar yapılmış en pahalı oyun olacağından emin. Çünkü tam şu anda yapay zeka yönünde bir dönüm noktası yaşanıyor. Yani G T A yedi daha iyi grafiklerle ve daha fazla detayla çıksa bile yine de G T A altıdan daha pahalı olmayacak. Ona göre yapay zeka çok büyük bir yardım sağlasa da yakın zamanda kesinlikle yaratıcı beyinlerin yerini alamayacak ve onun görüşüne göre G T A yedinin çıkması daha on ila on beş yıl sürecek. Yani ben artık G T A yediyi düşünmeme gerek yok. Evet arkadaşlar, her ne kadar her şey kulağa güzel gelse de ve G T A altıya olan bekleyiş süresi kısa olsa da her şeyden önce her gün sağlıklı uyanabildiğimiz ve G T A altıyı bekleyebildiğimiz için kendimizi şanslı hissetmeliyiz. Ve bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu video Michael Madsen'a adanmıştır. Kendisi G T A dünyasında G T A üçteki bir karakter olan Tony Cipriani'nin seslendirme sanatçısıydı. Huzur içinde yat ve güzel yeteneğin için teşekkürler.